Şöyle küçültelim. Mesela iyi mi ya baba böyle? Hop. İyi herhalde böyle. Bakın şöyle indirelim. Tamam ya, iyi böyle. Sanırım iyi, aynen. Bakalım. Aç baba. Onu aç. Şu anda birkaç kişinin gelmesini bekliyorum. Hadi birkaç kişi gelsin. Gelsin de şu videoları izlemeye başlayalım.
Şu anda birkaç kişinin gelmesini bekliyorum.
Gençler siz kaç kişi gelene kadar ben de müzik açayım o zaman. Değil mi yani? Birazcık da müzik dinleyelim. Hmm, hmm, hmm. Ya nereye girdik? Oha yayın. Oha yayının şansına çok hızlı açıldı lan Spotify. Yok, yok normalde bu kadar hızlı açılmazdı baba ya. Yavaş açıldı da. Oha yayın. Oha yayının şansına çok hızlı açıldı lan. Ay, hadi be Spotify yüklen artık. Hadi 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 tamam tamam. Ya kapatıyorum veya vazgeçtim çünkü bir kişi geldi. Hadi lan bizle oyun oynama gelen kişi. <laughs> Şimdi birden çıka aa bir beğeni olmuş ya. Like atalım mı bizim şey? Neyse ben videonun en sonunda like atarım. <laughs> Tamam bir kişi geldi. Başlasak mı ya? Kim bir dakika çok merak ettim kim olduğunu. Ka e, kanka o videoyu açma. Ben izledim. İki senedir makarna yiyemedim. Kanka Eymen. Açacağım. Açacağım ama sonra başka şey e, videolarını da açacağım onun, o kanalın. Ondan yani şey, bu arada sen de bizle birlikte izle gitme. Bu arada makarna değil o, kıyma kıyma. Kıyma.
Kanka ne makarnası? Gençler neyden bahset e, neyden bahsetme neyden bahsettiğini Eymen'in anlamadınız. Birazdan göreceksiniz Ensar Eymen'i. Şimdi baba. Başlıyorum Eymen. Başlıyorum izlemeye. Baba şunu şöyle ayarla. Az aç. Şimdi şunu aç. Şimdi bunu böyle aç. Dur. No. No. Ne yazıyor? Makarnanın rengi. Kıyma da yiyemez. Ay ay. Eymen ya. Bir şey olmaz Eymen. İzle sen yine de. Hem sonuçta moderatörsün. Girebiliyorsan gireceksin yani. Neyse açıyorum bir. Bakalım kimler var mı, başka kişi gelmiş mi? Neyse biz başlayalım ya. Zaten biraz uzun uzun. Gençler başlıyorum Eymen. Başlıyorum. Bir, iki, üç başlattım. Hadi bakalım. Ya şu reklamların ben tövbe tövbe girmesin ya. Gelmesin ya. Hadi bakalım. Kanka ben dedim ki yaptım fotoya anan önüne koy. Ha. Şu olmaz Eymen ya. Niye ki? Onu bu canlı yayın kısmına koydum. Abi çok kötü ya. İğrenç. Baksanıza. Ha, bu arada midesi bulanacaklar izlemesin. Kusabilirler yani. En sonunda hele hele. Kusarlar, ölürler ya. Oğlum ben izledim. Vallahi midem kalktı ya resmen. Böyle bir şey yok baba. İzleyin bakın bakın bakın. Şu anda dört gün oldu. dört gün oldu baba. dört gün oldu. Bakayım sesim nasıl geliyormuş. Sonunda hele hele. Tamam iyi. Abi iğrenç ya. Ay ay. Bakın arkadaşlar şeye bakın. Ee, sola bakın. Sol bak şu içe. İğrenç olmuş orası. Kurtun, kurtlar olmuş orada. Oraya kurtlar girmiş. Sanırım kurt. Abi iğrenç. Vallahi midesi bulanacaklar izlemesin. Çünkü daha bu bir şey değil. Siz bunun bir de sonunu göreceksiniz. İğrenç.
Bu arada sakız sakın. Ay kurtlara bakın ya. Ay ay ay. İğrendim. Bu video benim üçüncü izleyişim. Bayağı eğleniyorum her izleyişimde. Oğlum o ne kurttur ya. Kurt mudur nedir? Daha da kötü bir şey kurttan ya. Abi böyle bir şey yok. Yuh. Ay, aha yürüyor. Bak ben burayı hatırlamıyorum. <laughs> Kıyma yürüyor lan. Resmen kıymayı yürüttüler. Abi iğrenç. İğrenç. Kıyma yürüyor ya, yürüyor, yürüyor. Aha üç kişi olmuşuz. Abi kıyma yürüyor resmen. Ay. Midesi kalkacak olanlar izlemesin ya. Vallahi izlemesin ya. Elim ekranda. <laughs> Elim ekranda tek elle izliyorum vallahi. Eymen bir kısmını kapatıyor musun? Ay o ne ya? Tövbe tövbe. Allah'ım ya Rabbim. O nasıl bir şeydir? Bir şeye benzettim ben onu kardeşim. Herhalde her, her izleyen benzetmiştir benim gibi. Ay ya iğrenç ya. Oğlum üç kişilik iki kişiye indik. Hala midesi mi bulandı mı dedi. Oy onlar ne? Beyaz beyaz gidip geliyorlar. Kurt. <laughs> Caps Lock ve argo yasaktı. Abi bu ne ya? İnsan, ay, insan tiskinir bir de onu ellerken. Bir dakika arkadaşlar. Dur! Bu ne lan? Evet. Neyse artık gördük. Devam. Let's go. Bekle. Şunu bir mesela sabitle baba. Tamam. Tamam. Şimdi en kötü kısmına geldik. Evet. Bak bir de bunlar kımıldıyor ya. Abi bu ne ya? Bu ne Allah'ınız aşkına ya?
Oğlum bu adam bunu nasıl yapıyor ya? Elleyebilir mi bir insan buna ya? Şizofren mi bu ya? Allah'ım yarabbim. Bir insan elleyebilir mi buna? Elleyebilir mi? Neyse video bitti. Ee, o zaman başka bir video açalım arkadaşlar. Ee, şöyle bir girelim kanallarına bakalım ne var başka. Lan nere bastık? Puy! Lan oğlum nerelere girdik ya? Nerelere girdik? Nerelere nerelere? Bak nice mı? Ee, neydi abi? Ne yazacaktım? Ha, otuz gün bekleyen yiyecekler. Tamam, buraya gir baba. Şimdi kanala gir. Şimdi dur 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 dur. Lan durdursana kardeşim. He. Durdu tamam. Şimdi bir dakika. Lan bu sadece bekleyen bekleyeceklerin bekletmiyor ki, başka şeyler de mi yapıyor? Hmm, neye bak? Aa, arkadaşlar en kötülerini açalım ya. Ne olabilir? Ne olabilir? Ay buna çok şey girer, o böcek girer ya. Hmm, ne? O ne lan? Bu ne lan? Abi gerçekten şimdiden söylüyorum, midesi kalkacak olanlar e, hiç videoya gelmesin. Kovmak gibi bir şey yapmıyor. Sadece veya belki de geçirsin diyeceğim. Canlı yayındayız ya. Videoda değil. Neyse başlasın. Ay. Eğer bu canlı yayını sonradan izliyorsanız geçirin bence. Benden size tavsiye. Oğlum şu müziği Allah'ın aşkına bir şey yap, telif yiyeceğiz. Allah ya, müziği kapa kardeşim, öyle gel. Neyse. Telifsizdir herhalde büyük ihtimalle. Şey. Abi bu ne ya? Gerçek göz olması bence yüzde sıfır ihtimal. Melis Özenkan selam bari fenomen. Ha, Emine. Hoş geldin. Bu arada Emine kuzenim arkadaşlar. Yani Melis Özenkan yazan kız. Ya bu ne ya? İğrenç. İğrenç. Ya bu neyin gözü ya? Uy, çok kötü. Çok kötü. Hayır.
Ay iğrenç ya. Oğlum buna bin tane böcek konar herhalde büyük ihtimal. Büyük ihtimal bin tane böcek konar. Ay iğrenç. Ben onu asla ellemem. Gerçek hayatta öyle bir şey olsa. Evet, sinekler yine her şeye, her gördüğüne konuyor. Göze konuyor, sonra şeye konuyor. Selam Sadi, ne haber Sadi? Ha, elimi kanatıyor. S S Z ne ya? Sessiz mi diyor? Anlamadım tam. Ay iğrenç bu şey ya. İğrenç. Ay. Ben şunun sesini arkadaşlar az kısayım. Evet arkadaşlar. Bir saattir mal gibi yüksek sesle dinletiyorum. Zaten konuşmuyorlar, etmiyorlar. Ben niye bu sesi şey yapıyorum ki? İğrenç ya. Sinekler de her gördüğüne konuyor. Anasını satayım ha. İğrenç ya. Of of. Bu ne kardeşim ya. Of of. Baksanıza patlıyor lan, o ne? Ya ben buna bakamam ya. Bir dakika. Az geçirsem mi? Yok ya. Böyle devam etsin. Hmm, bir dakika. Ay ay çok kötü, çok kötü, çok kötü. İğrenç. İğrenç, iğrenç. Ben beğenmedim onu. Ha, ses mi? Bakayım ses nasıl ki ya? Ee, bakayım. Dinletiyorum. Zaten konuşmuyorlar, etmiyorlar. Ya mikrofon bozuk ya, ondan öyle ses ya. Ne kadar olmuş ki canlı yayın? Lan ağzım mı? <laughs> Eymen ne oldu? <laughs> Ay ben bundan çıkacağım ya. İzleyemiyorum. Çok kötü valla. İnsanların midesini bulandırmak için ya, resmen yapmışlar. Şimdi başka ne açalım? Ay şunu da merak ediyorum biraz aslında. En kötüsü bu olurdu herhalde. Mozzarella domates. Mozzarella, mozzarella okuyamıyorum. Mozzarella domates yazıyor. Bakalım ona. Ay büyüttüm. Puh bana ya. Şunu küçült. Şu sohbeti aç. Oğlum Eymen ağzına ne oldu? Ağzına ne oldu baba?
Evet, yine bir saçma video daha izliyoruz. Saçma sapan tepki veriyoruz. Ve en sonunda tekrardan kapatıyoruz. İkinci gün, üçüncü gün böyle yapraklar hareket ediyor. Üçüncü gün, üçüncü gün, üçüncü gün, dördüncü gün. Puy, içine oldu bunun. Ya ben şu müzikleri kapatmak istiyorum. Telif melif vardır. Çayı aç. Mı? O ne ya? Anlamıyorum ki. Çayı aç bence diyorum. Çay ne? Şimdi azıcık açayım mı herhalde müziğin sesini ya? Sıkıcı oluyor. Ha, iyi. Bu arada gençler ee, şey Zula çekmemi istiyor musunuz? Ay küfleniyor, küfleniyor. Eymen. Gerçekten moderatör olarak no küfür. Bak moderatörsün, alacağım gerçekten moderatörünü Eymen. Doğru mesaj yaz. Bak küflendi bu. Ne var bunda? No, argo yok dedik, küfür yok dedik. İkiniz de kötü kötü kelimeler söylüyorsunuz. Neyse. Kaldırıyorum mesajlarınızı. E ne var şimdi? Bunda eğlenecek bir şey yok. Alt üstü küflenmiş yani. Azıcık geçireyim bakayım. Neler neler var. Ana lan nefes alıyor yemek. <laughs> Evet, şok şok şok. Nefes alan yemek. Onun bulut gibi. Oha, bulut ki. Ay, o ne lan? He. Neyse, bunda çok bir şey yokmuş. Çok bir şey yokmuş. Şimdi bekleyin. Sizce Zula videosu, Zula videosu gelsin mi gelmesin mi? Zula videosu gelsin mi gelmesin mi? Siz, ben hiç Zula videosu çekmediğim için siz beni benim Zula oynamadığımı, yani Zula oynadığımı bilmiyorsunuz ama bekleyin bekleyin. Hop. Ee, hatta açayım mı iki dakika Zula? Bakın açayım. Ben zaten gün boyunca Zula oynuyorum.
Bence güzel oyun ya Zula. Ya açmasam mı şimdi ya? Aynen açmayayım, boş verin ya. Bir hesabımı göstermiş oldum aslında. Oğlum bu niye çöktü şimdi Zula? Ha çökmüyor. Kapatsam mı Zula'yı? Ya kapat sen de şunu ya. Gördükçe iğreniyorum. Ay, söylüyorum Zula, gel Zula videosu gelsin mi gelmesin mi? Cevap verin. Zula videosu gelsin mi gelmesin mi? Aç, açsam mı Zula ya? Açıyorum Zula, hadi bakayım. Açıyorum. İnşallah ekran yansır. Yansar. Yansır yansır. Göreceğiz bakalım yansıyacak mı yansımayacak mı Zula ekrana. Şu anda yansıyor sanırım. Oğlum ne yazıyorsun Eymen? Spam yok diyoruz, anlamıyorsun ya. O ne di ya? O nedir ya mı? Oğlum sen Zula'yı bilmiyor musun? Ya yeter ama artık spam yapma. Spam yapıyorsun, küfür ediyorsun, kötü kelime konuşuyorsun. Ama yeter ya Eymen ya. Harbiden sen nasıl moderatörsün ya? Ay, ekranda bir saattir bu mu var ya? Bir dakika. Ben şunu bir kapatayım. Sil abi, kaldır. Evet. Şimdi gitti mi? Gelmesin mi? Neden ya? Güzel oyun aslında. Ama okey, istemiyorsanız gelmez. Şimdi Zula'yı açtım. İnşallah ekran yansıyordur ya. Yayın ne kadar sürsün? Aslında ben çok yayın, uzun süre yayın açamam da. Bir yirmi, yirmi dakika falan, belki yirmi dakika falan daha dururuz yayında. Sonra kapatırım ben yayını.
Tamam, hemen hızlıca hesabı gösterip kapatmam lazım beni, benim yayını arkadaşlar. Neyse zaten videoları izledik ya. Bir şey olmaz yani ondan. Üç tane izledik. Şimdi hemen hızlıca göstereyim arkadaşlar. Şöyle çanta. Tamam mı? Ay gitmiş ya. Ha gitme. Ay bitmiş. M P T yetmiş altı bitmiş. Bir de kuantumum vardı bir de onda. Neyse. Arkadaşlar sonra şey var. Şöyle destelerimi göstereyim. Vendetta altın susturucu garantili deste. Bunlar var. Bu var. Bu var. Bu var. Sonra böyle desteler var arkadaşlar. Sonra neyse silahları göstereceğim hızlıca. Sonra videoyu kapatacağım. A U G A üç var. Bir de Bora on iki var. FAMAS var. Mateva var. A K yok. Yani çok bir şey yok ama yani klanımız da var, gelebilirsiniz. Şimdi klan şu arkadaşlar. Üye listesi. Adı şey Damaging Team. Yani D, D büyük D, M büyük M, G büyük Ging yani Damaging, T büyük Team. Damaging Team. Arkadaşlar e, videoyu kapatmam lazım. Hızlıca. E, çünkü bir işim çıktı ondan dolayı. Neyse abone olup like atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın abone olduktan sonra arkadaşlar. Yanında zil tuşu var. O, e, onu açıyorsunuz işte. Ay hızlıca kapansın ya. Acil işim çıktı. Şimdi kapatıyorum. O zaman arkadaşlar görüşürüz bana.